Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişim şeylerini aldıklarımı göstereceğim. İlk önce böyle çift taraflı çıkabilen kalem aldım. Bunları çok sevdim. Ondan dolayı böyle bir kalem aldım. İkili. Böyle. Çok güzel. Hepsini çok sevdim bu arada. Bu da bitti. Şimdi geçiyoruz defterlere. Not defterim böyle bir not defteri. Küçük not defteri. Herkesin aldığı BİM'den not defteri. Arkası da böyle. BİM'den aldım bu alışverişlerimi. Emre kitabı da var. Ondan sonra geçiyoruz buna. Bu defter bu arada kapağını böyle ben yaptım. Normalde kalpli. Yani arkasını göstereyim böyle. Ben de kapağına bunu yaptım. Matematik değil, matematikte. Normalde matematik yazıyor çünkü K'yi sığdıramadım böyle. Yani büyük olduğu için orada. Ondan sonra geçiyoruz böyle bir şey. Çok seviyorum. Arkasına böyle şeyler çizdim. Çok güzel. Hepsi çok tatlış. Küçük bir yaptığım böyle bir defter. Yani böyle defterlerim. Bir dakika. Böyle onların aldığı, bana verdiği defter. Ondan sonra böyle tahta kalemleri. Emre Kitabevi'nden aldım bunları da. Ama böyle basmalı. Böyle silgi. Sonra böyle üç. Böyle de bir kalem açacağım. Bir tanesi bu kadardı. Bir göstereceğim. Bekleyin. Önceki kanalımdaki çektiğim şeyler. Bunlardan başka isteyenler varsa herkes yoruma yazsın. Başka videolarımı da izleyip yorum yazmalarını istiyorum. Öbür kanalımda başka bir videom, videom da var. Hepinizi bekliyorum.